Merhaba sevgili dostlar, ben Enis Alkan. Bugün sizlerle Binance Türkiye'de nasıl kimlik doğrulama işlemini gerçekleştirebileceğimizi öğreneceğiz. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere bundan önce bir video çekmiştim Binance Türkiye hakkında. Fakat bazı arkadaşlarımın Binance Türkiye'de kimlik doğrulamasını yapamadığını gördüm. Bunun üzerine bugün sizlerle kimlik doğrulama işlemini nasıl gerçekleştirebileceğinizi öğreneceğiz. Bu işlemleri yaptıktan sonra muhtemelen bir gün içerisinde kimlik doğrulama işleminiz bitecek ve siz de rahat bir şekilde Binance Türkiye'de al satlarınızı yapabileceksiniz. Şimdi fazla uzatmadan videoya geçmek istiyorum. Videoya geçmeden önce şunu da belirtmek istiyorum. Arkadaşlar, eğer ki Binance Türkiye'ye yeni kayıt oluyorsanız yapmanız gereken açıklama kısmındaki linkle kayıt olursanız artık al satlarınızda %10 indirim alacaksınız. Yani hani bir al sat yapıyorsunuz. Bunda belirli bir komisyon sizden kesiliyor. Bu linkle kayıt olursanız artık bu al satlarınızda sürekli olarak %10 indirim sağlanmış olacak. Dediğim gibi fazla uzatmak istemiyorum. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız bizler için yeterlidir. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere siteye kayıt olduktan sonra böyle bir ekran önünüze geliyor. Bunun dışında kayıt olduğunuz e-postanın baş harfi buraya geliyor. Bundan sonra ne yapmamız gerekiyor? İlk yapmamız gereken buradaki açılır menüye bir kere basmak, buradan güvenlik kısmına basmaktır. Buraya bastıktan sonra gördüğünüz gibi ben iki adımlı doğrulamayı ve kimlik doğrulamasını, oltalama engelleme kodunu etkinleştir bölümünü, beyaz liste etkinleştir bölümünü doğrulamışım, yani aktif bir hale getirmişim hesap güvenliğinizi arttırın denen bölümde. Tabii ki bunların birkaç tanesini kapalı tutarsanız, yani aktif etmezseniz bazen sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz. Bunları nasıl doğrulayabileceğinizi, işte SMS doğrulaması, e-posta doğrulaması gibi bölümleri nasıl etkinleştirebileceğinizi bir önceki videomuzda açıkladık. Eğer ki buraları doğrulamadıysanız hemen kartlar bölümünde bir önceki videomuza gidebilirsiniz. Burayı hallettikten sonra artık kimlik doğrulama bölümüne geçiyorsunuz. Biliyorsunuz daha önceki web sitelerinde yapmanız gereken işte kimliğinizin ön yüzünü, arka yüzünü ve selfie şeklinde bir fotoğraf gönderdiğinizde işlemleriniz gerçekleşiyordu. Fakat Binance Türkiye'de bu işlemler biraz değişik olduğu için anlatma gereğinde bulunduk. Hemen şu şekilde yapmamız gerekiyor.
Hesap güvenliği bölümüne bastıktan sonra profil bölümüne basmamız gerekiyor. Profil bölümüne geldikten sonra bakın arkadaşlar seviye 1 ve seviye 2 denen kimlik doğrulama aşamaları bulunuyor. Peki seviye 1'de yapmamız gereken ne? Seviye 2'de yapmamız gereken ne? Bakın bende de seviye 2 açık değil şu anda. Açık olmamasının sebebini şimdi sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar seviye 1'de yapmanız gereken doğrula bölümüne basıp burada adınızı, soyadınızı, işte telefon numaranızı, istenen bilgileri tamamen doğru bir şekilde girmektir. Bakın buraya çok dikkat etmeniz gerekiyor. Seviye 1'e çok dikkat etmeniz gerekiyor. Buradaki bilgileri yanlış girdiğiniz zaman ileriki süreçte sizlere sıkıntılar çıkarabiliyor. Nasıl sıkıntılar? Yarın öbür gün adam sana işte bir para yatıracak ve buradaki bilgilerle uyuşmadığı zaman o parayı hesabına yatırmıyor. Ve bu süreçte gerçekten tabii ki doğrulayabilirsiniz. Ondan sonra yeniden işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bu işlemler sizleri çok yoracaktır ve uzun bir zaman alacaktır. Onun için ilk başta buradaki işlemleri doğru bir şekilde, bilgilerinizi doğru bir şekilde seviye 1'e tanımlamanız gerekiyor. Seviye 1'de adres bilgilerinizi tamamladınız. İşte adınızı soyadınızı doğru bir şekilde tamamladınız ve seviye 2 bölümüne geçtiniz. Seviye 2 bölümünde ise sizlere söylediği şey kimliğinizin ön yüzü, kimliğinizin arka yüzü ve kimliğinizle beraber çekilmiş bir selfie gönderin bize diyorlar. Bunları gönderdikten sonra aslında bakıyorsunuz bir şey eksik, doğrulanmamış, ikinci seviyeyi geçememişsiniz. Peki bu neyden kaynaklanıyor? Arkadaşlar bu sitenin Türkiye Binance'nin sizden istediği ek bir şey daha var. Hani kimliğinizle beraber ön selfie çekmiştiniz ya. Bir de bunlara eklemeniz gereken bir şey daha var. Çizgisiz bir kağıda o günün tarihini yazarak bu şekilde selfie çekiyorsunuz. Yani sadece kimliğinizle beraber selfie çekmiyorsunuz. Kimliğinizin hemen altına o günün tarihini yazarak selfie çekiyorsunuz ve web sitesine gönderiyorsunuz. Artık doğrulama işlemleriniz bitiyor ve bir gün sonra onay alıyorsunuz. Onay aldıktan sonra işlemlerinizi, para yatırma ve para çekme gibi işlemlerinizi Binance Türkiye'den gerçekleştirebiliyorsunuz. Bugün sizlerle Binance Türkiye'de kimlik doğrulama işlemini nasıl yapabileceğinizi detaylı bir şekilde anlattık. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız bizler için yeterlidir. Bunlar dışında söylediğimiz gibi ömür boyunca alt satlarınızda %10 komisyon almak istiyorsanız alttaki linkten siteye kayıt olabilirsiniz. Bugünlük de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.